Hazret Şeyh Muhammed Diyauddin Kuddise Sirruhu, yani Hazreti Nurşin diyor ki gece uyandım diyor. Bir hıçkırıkla yavaşça diyor böyle başımı yorganın altından diyor hafifçe bir kaldırdım. Diyor baktım Hazret seccadesinin üzerinde oturmuş. Kaddesallahu aleyhi. Yüzü kıbleye dönük. Hanımı da önünde diyor. Süt annemi de diyor böyle önünde, yüzü koyun diyor böyle diz kapaklarının üzerinde diyor böyle yarım yarım diyor şey yapmış. Böyle eğmiş diyor. Tek kolu, öbür kolu yoktu zaten Hazretin biliyorsunuz Kuddise Sirruhu. Diyor tek kolunu diyor böyle hanımının sırtına koymuş ve dua ediyor. Diyor baktım konuşuyor, duasında konuşuyor. Bak bunlar konuşmuşlar ha. Bu büyüklerin adetidir. Siz de bu adeti edinebilirsiniz. Onlar Allah'la konuşmuşlar. Celle Celaluhu ve Celle. Diyor acaba ne diyor dedim. Diyor baktım hem ağlıyor hem de kendi kendine konuşuyor. Kulak kesildim. Diyor baktım diyor ki ya Rabbi diyor. Bizim bu memleketimizde bir adet vardır. Mesela bir insan diyelim ki birisini öldürse, oldu ya bir cinayet işledi, öldürdü birisini, kan davası başlar. Karşı taraf illa bunu bulacak, bundan bunun intikamını alacak, öldürecekler. Bu memleketin adeti, yanlış ama o adet böyle. Herkes kendi kanının hesabını sorar. İntikamını alır. İlla bunu bulacaklar, buldukları yerde de bundan bunun hesabını soracaklar. Bunun kendisini kurtarmasının bir tek yolu var. Eğer kendi canını kurtarmak istiyorsa hanımını alır, önüne katar ve o canına kıydığı ailenin kapısına gider. Hanımını önüne katarak o kapıya gittiği için o aile ona dokunmaz. Derler ki bu araya namusunu koymuş. Önüne namusunu katmış geliyor, buna dokunmak bize yakışmaz derler diyor. Diyor dedi ki ya Rabbi dedi, bu insanlarda böyle bir adet var dedi. İnsanlar merhamet ediyorlar. Namus araya girince dokunmuyorlar. Namus araya girince kendilerine yedirmiyorlar. Bağışlıyorlar, geri çevirmiyorlar, affediyorlar. İnsanlar böyle, ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin. Ben senin huzurunda işte karım, namusumla dehalet ediyorum ya Rabbi. Namusumu önüme katarak senin huzuruna ve kapına geliyorum ya Rabbi beni affet diye. Öyle bir yalvarıyordu ki, öyle bir ağlıyordu ki diyor. Hazret hanımını böyle önüne oturtmuş, o şekilde dua ediyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle yalvarıyordu ki diyor, eğer tanımasa birisi, dünyada bunun işlemediği herhalde hiçbir günah kalmamış.
Seyda-i Şeyh Maşuk, Kaddesallahu sırrahul aziz, bir gün bunu anlatıyor. Anlatırken de cemaate diyor ki siz de bazen dua ederken namusunuzla dehalet edin. Allah'ın huzuruna öyle yalvarın. Öyle tövbe istiğfar edin. Namusunuzu araya koyun. Allah geri çevirmez sizi.